Ya neden böyle yapıyorsun diye soruyorsun. Ay benim travmam var. Tamam. Çıkar göster o zaman. Her türlü travmayı cebinizde gofret gibi taşıyor musunuz siz ya? Sanki travma garanti belgesi gibi. Sürekli bir halt edip onu çıkarıyorlar ya. Onu çıkarıp gösteriyor. Her şey bozuluyor, çıkarıp masaya koyuyor. Aha bu benim travmam diye. Ya senin travman var diye ben senin yüzünden travmatik mi olacağım? Ya travma transfer merkezi miyim ben? Bana mı bırakıyorsun sürekli kargoyla? Ondan sonra da böyle anlatırken falan filan böyle masum bir edayla bakıyorlar. Anlamalısın. Canım ben trafik polisi miyim ya? Her kazaya tutanak mı tutacağım ben? Yani kardeşim, travman varsa eyvallah. Eyvallah. Tamam. Ama onunla beni dövmeye çalışma. Doktor var ya. Git doktora anlat. Ha ben de buraya travma parkı işletmeye gelmedim yani. Öyle bir durum var ki yani travması olduğunu beyan edeni hani müzelik, çok nadide bir eser falan gibi hani onu sürekli pohpohlamamız gerektiği düşünülüyor. Vallahi bunlar Instagram videoları yüzünden oldu. Hani bazılarının keşfeti gerçekten yani travma fabrikası gibi çalışıyor. Hadi yallah ya. Çay koy.